Aklındasın Mehmet abi.
Tereyağları var.
Ne kadar olsun? Benimdir o.
Oldu mu?
İki levrek, iki çupra, onu aynı tepside yapıyoruz. Bir kilo istavrit, iki kilo istavrit. Sadıklar Balıkçılık İşletme sahibi Emrah Buluş ben. Ee, bin dokuz yüz altmış bir yılından beri bu işi yapıyoruz. Dededen toruna dediğimiz e, üçüncü nesil. Yıllardır Kapalı Çarşı'dayız. Kapalı Çarşı'nın en eski tezgahlarından biri bizim tezgahımızdır.
Yani bu mesleği severek, gönül rahatlığıyla yapıyoruz. Elazığ halkına hizmet ediyoruz. Yani bizim tezgahımız zaten çok eski bir tezgah olduğu için şu an Türkiye'nin sayılı tezgahlarından biri bizim tezgahımız. Bugün Türkiye'de mesela birçok tezgahlarımız çoğu zaman balık bulamadığı dönemlerde mesela üç beş çeşitle balık açtığı dönemlerde bizim tezgahımızda on beş yirmi çeşitle balık açıyorduk biz. Ve bu da yılların verdiği tecrübeye dayanıyor. Ta dededen bugün Türkiye'nin neresinde deniz varsa biz oradan balık getirtiyoruz. E, imkanlarımız var. Şu an hayat şartları çok kolaylaştı. E, her türlü balık geliyor. Otobüsle geliyor, kargoyla geliyor, kendi araçlarımızla geliyor, frigolu araçlarla geliyor. Yani getirme işi artık çok kolaylaştı. Bu mesela yıllar önce bizim dede dönemlerimizde mesela bir kamyon balık gelirmiş. O zamanlar şartlar sıkıntılı olduğu için üç dört kilo balığı satarlarmış ama şimdi öyle değil. En kötü gün şöyle söyleyeyim, on çeşitten aşağı olmuyor tezgahımızda balık. E bu çeşit e, fazlalık mesela cuma, cumartesi, pazar günleri çeşit daha fazlalaşıyor. Çünkü genelde insanların mesela tatilinden dolayı cuma, cumartesi, pazar balığa daha rağbet gösteriliyor. Cuma, cumartesi, pazar günleri de ortalama yirmi beş otuz çeşitle balık açıyoruz yani. Bizim burada e, biliyorsunuz işte alabalık çiftlikleri kuruldu son zamanda. Şu an mesela Türkiye'nin büyük bir alabalık ihtiyacını, somon ihtiyacını bizim bölgemiz karşılıyor. Keban bölgesinde mesela çok büyük kafesler oldu artık. Büyük yetiştiriciler var. Şu an mesela alabalık, somun dediğimiz, sazan, bu gruplar bizim burada tatlı su balığı dediğimiz onlar, onun dışında deniz balıkları. Geçen senelerle kıyasladığımız zaman balık fiyatlarında böyle bir pahalılık yok. Mesela geçen yıl bu zamanlar hamsinin kilosu iki yüz liraydı. Şimdi yine iki yüz lira. İstavritin kilosu iki yüz liraydı geçen sezon. Yine iki yüz lira.